Everybody picture it. Here we go. Feel it. Ah! Are you kidding me? Yeah, look at this. Tony Hawk, everybody.
Dünyanın inanılmaz bir hızla globalleşmeye başladığı 90'larda doğan çocuklar için dünyanın neresinde olurlarsa olsun özel bir isim olmayı başarmış bir kişidir Tony Hawk. Tabii ki bunun en büyük etmeni Tony Hawk's Pro Skater oyunlarıydı. Bana 10 yaşımdan 12 yaşıma kadar en çok ne oynadığımı sorarsanız vereceğim cevap Tony Hawk oyunları olurdu. Oynaması kolay, ustalaşması zor derler ya, işte onun ilk örneklerinden biriydi kendisi. Birbirinden farklı mekanlarda altınızda bir kaykayla inanılmaz güzel bir kontrol hissiyle kendimizi oradan oraya atardık, zıplardık, kayardık. Fakat 4. oyundan sonra çıkan Tony Hawk oyunları bu sade ve bağımlılık yapıcı oynanışı oldukça bozdu. Zaten seri de yıllar içinde popülerliğini yitirdi ve kayboldu gitti. Fakat bu sene efsane geri dönüyor. Şu anda sadece Warehouse demosu yayınlanan Tony Hawk oyunlarının ilk ikisinin remake'i Eylül ayının ilk haftasında oynanabilir olacak. Ona da bir inceleme yapacağım ama şu anda sadece demodan bahsetmek istiyorum. Demoda daha önce Tony Hawk oyunları oynamış insanların hiç de yabancı olmadığı Warehouse, yani depoda diyebileceğimiz kapalı, Tony Hawk bölümlerine göre oldukça küçük bir mekanda kayıyoruz. Artık çocukken aralıksız oynamaktan mıdır nedir, nasıl bir kas hafızası oluştuysa oyuna direkt başladım, hareketlerimi, kombolarımı rahatlıkla yaptım. O eski sade ve akıcı kontrol hissi daha da gelişmiş. Oyun konsollarda da 60 FPS, hatta PlayStation 4 Pro ve Xbox One X'te 4K 60 FPS. Animasyonları da oldukça akıcı ve iyi hissettiriyordu. Yine bildiğimiz klasik hareketleri yapıyoruz ve puanlar topluyoruz. Ayrıca bu kez istediğimiz hareketi istediğimiz tuş kombinasyonuna atayabiliyoruz. Böylelikle de efsane bir hareket yapacağım derken kontrolü kaybedip fantastik kombolar yapmaya uğraşmıyoruz. Demo, klasik zamana karşı en yüksek puanı toplama diyebileceğimiz oyun türünü içeriyor sadece. 2 dakikanız dolunca oyun bitiyor ve XP ve para kazanıyorsunuz. Fakat o kadar özlemişim ki doyamadım, doyamadım, tekrar oynadım. Değinmek istediğim son şey ise müzikleri. Oyun 90'ların ve 2000'lerin başında yine bu oyunla bağdaşmış ya da popüler olmuş efsane şarkıları barındırıyor. Fakat öyle oyun müziği diyerek geçmeyin. Bu oyundaki şarkılar bir neslin müzik zevkini oluşturdu. Kısaca şu anda yaşını başına almış eski oyuncular için direkt kontrolleri eline alıp çocukluklarına dönebilecekleri, yeni oyuncuların ise bir efsaneyle tanışacakları müthiş bir oyunun bizi beklediğini gösteren bir demo olmuş. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. İyi günler.